on altı Temmuz iki bin yirmi beş Çarşamba, Cüneyt Altıparmak, Star Gazetesi. Silahlardan sonra hukuk iki. Terörsüz Türkiye sürecinde ne gibi mevzuat değişiklikleri bizi bekliyor sorusuna cevap aramaya devam edelim bugün. Hiç şüphesiz ilk durak bu konuda etkin pişmanlık hükümleri. Öncelikle şunu söylemek gerekiyor, etkin pişmanlık kişinin affedildiği anlamına gelmez. Etkin pişmanlığı öğrenelim. Türk Kanuni sistematiğini iyi anlamak gerekiyor. Bunun için T C K iki yüz yirmi birinci maddeye bakalım. Birinci bent şöyle diyor: Suç işlemek amacıyla örgüt kurma suçu nedeniyle soruşturmaya başlanmadan ve örgütün amacı doğrultusunda suç işlenmeden önce örgütü dağıtan veya verdiği bilgilerle örgütün dağılmasını sağlayan kurucu veya yöneticiler hakkında cezaya hükmolunmaz. Bu bendin uygulanması için soruşturmanın başlamamış olması ve bir suçun işlenmemiş olmasının yanında verilen beyanın örgütün dağılmasına, faillerin bulunmasına hizmet etmesi gerekiyor. Kurucusunun örgütü dağıtması halinin ise suç işlenmeden önce olması şart. İkinci bentte ise örgüt üyesinin örgütün faaliyeti çerçevesinde herhangi bir suçun işlenişine iştirak etmeden gönüllü olarak örgütten ayrıldığını ilgili makamlara bildirmesi halinde kendisine ceza verilmeyeceği kurala bağlanmış. Üçüncü bentte ise örgütün faaliyeti çerçevesinde herhangi bir suçun işlenişine iştirak etmeden yakalanan örgüt üyesinin pişmanlık duyarak örgütün dağılmasını veya mensuplarının yakalanmasını sağlamaya elverişli bilgi vermesi halinde cezasızlık hali öngörülmüş. Ortak özellik: var olan örgüt. Tüm bentlerin farklı görünümü olsa da tek bir ortak özelliği var. Bahse konu örgütün varlığı, yani aktif halde faaliyetlerine devam ediyor olması. Yaşanan süreç kendisini tasfiye eden örgütle ilgili. Mevcut mevzuat böyle bir durumu öngörmemiş. Bu noktada şayet tasfiye tamamlanırsa bir düzenlemeye gidilmesi olası. Bir de yargılanmamış kimseler için etkin pişmanlık söz konusu olurken cezası kesinleşmiş yani hükümlüler için durum nasıl seyredecek sorusu var. Neresinden bakarsak bakalım yeni bir etkin pişmanlık ve buna bağlı özel bir denetim mekanizması öngören sistem gerekiyor. Kayyımlar için yasal düzenleme ivedi mi? Bir başka sorun da burada düğümlenmekte. Bildiğiniz üzere belediye kanunu, belediye başkanı veya başkan vekili ya da meclis üyesinin terör veya terör örgütlerine yardım ve yataklık suçları sebebiyle görevden uzaklaştırılması hallerinde bunların yerine görevlendirme yapılabileceğini düzenlemiş. Görevlendirilen kişi değiştirilebilir mi? Görevlendirilecek kişinin seçilme yeterliliğine sahip olması dışında bir şart yok. Genel uygulama vali veya bir mülki idare amirinin görevlendirilmesi şeklinde oluyor. Görevlendirilme yani kayyım suretiyle yönetilen belediyede meclisin toplanması yasak değil, şarta bağlı, başkanın çağrısı.
Meclisler toplantıya çağrılabilir. Aslında hiçbir yasa değişikliği olmadan bu konuda bir esnemeye gidilmesi mümkün. Öncelikle meclisin mevcut görevlendirilen başkanlarla toplantıya çağrılması sonrasında ise belediye meclis üyeleri arasından yeni bir görevlendirme yapılması. Bir adım sonrası ise feshin tescilinden sonra olabilir. Bu konuda adli soruşturmada başkanlar hakkında verilecek bir mahkeme veya savcılık kararının önemi büyük. Bu durumda uzaklaştırma kararının İçişleri Bakanlığı'nca kaldırılması veya uzatılmaması yönünde işlem tesis edilmesi gündeme gelebilir. on beş Temmuz ve Erdoğan. Dün anlamlı bir gündü. Tam dokuz yıl önce bugünlerde millet devletini ateşin içinden çekip aldı. Bugün Türkiye yüzyılını, terörsüz Türkiye'yi, yeni anayasayı ve büyük Türkiye'yi konuşabilmemiz on beş Temmuz gecesi gösterilen o direniş sebebiyledir. O gece Erdoğan'ın gerçek bir lider olduğunun da tescil edildiği akşamdı. Herkesin gözü ondaydı, o milletinin içindeydi. O gece sadece sevenlerinin değil, eleştirenlerin, oy vermeyenlerin, uzak kaçanların bile gözü onu aradı. O ne diyecek diye beklediler. Zira bu zor zamanın anahtarını elinde tutan liderdi. Tolstoy'un bir sözü var. İyilik yap, hatırlanmaz, yanlış yap, unutulmaz. Sen kimsenin yapamam dediğini yap. Çünkü söylemeseler de akıllarından çıkmaz. Erdoğan o geceden sonra kimsenin aklından çıkmaz. Bugün yeni Türkiye'yi inşa eden Cumhur İttifakı'nın o gece kurulduğunu da unutmamak gerekiyor. Sayın Bahçeli'nin sürece vaziyet etmesi, Erdoğan'ın dirayeti millete güven tesis etti. Sokaklar doldu, darbeciler inlerine döndü. Yargıda durum. on beş Temmuz'un bildik tezviratı yine başladı bugünlerde. Birçok kimse haksız yere işinden edildi. Devlette memur kalmadı. Herkes yargılandı. Böyle darbe yargılaması mı olur sözleri konuşuluyor. FETÖ üyesi suçlamasıyla yargılananları darbe yargılaması olarak kabul etmemek gerekiyor. Zira örgüt üyeliği dosyaları on beş Temmuz'dan önce başlamıştır. Darbe girişimi öncesindeki eylemleri, adliye önündeki gösterileri, dershanelerin kapatılması meselesini, on yedi yirmi beş Aralık olayını, MİT krizini hep örgüt üyeliği bağlamından okuyalım lütfen. Sayılar ne diyor? Bu konuda Adalet Bakanı Sayın Yılmaz Tunç bazı verileri paylaştı. iki yüz seksen dokuz darbeye teşebbüs suçu kapsamında dava görülmüş. Bu suçtan dört bin sekiz yüz doksan bir kişi hakkında mahkumiyet, iki bin sekiz yüz yetmiş kişi hakkında beraat kararı verilmiş. Adalet Teşkilatı'ndan dört bin civarı yargı mensubu ihraç edilmiş. on bir bin seksen beş FETÖ'den hükümlü ve beş yüz elli beş de tutuklu var. Şu anda yirmi dört bin kişinin yargılanması, elli sekiz binde soruşturma sürüyor. Son bir not. Türkiye'de beş milyonun üzerinde kamu çalışanı var. İhraç sayısı bunun yüzde biri kadar.